Merhaba, ben Tuğçe Gürel. Photoshop CS5'te 12. dersteyiz. Bir önceki derste bu çizimi yapmıştık. Pen ikonunu çalışmıştık. Şimdi de bu dersimizde Paths panelinden bunu seçili hale getirip kesmeye çalışacağız. Üçüncüye tıkladım. Bu şekilde seçili hale getirdim. Şimdi de Ctrl X, cut'ın kısa yolu. Burada Edit'te göreceksiniz. Klavyeden Ctrl X deyip kesim yaptım. Şimdi işlemimi geri alıp aşağıdaki paleti, alttaki paleti görüyor. Background Color. Bunun rengini değiştirdiğimde bu kez de beyaz yapacaktır. Bu şekilde kesim yapmanız mümkün. Şu anda köpeği kesiyor. Ben dışını kesmek istiyorum. Select, seçmek Türkçesi. Tersini inverse'ü tıklayarak seçtim. Şimdi Ctrl X dedim. Bu şekilde fonunu kesebiliyor. Yani fotoğrafın fonunu dekupe ettik.